Merhaba, ismim Emre Tüfekçi. on yıldır Tepe Savunma ve Güvenlik'te çalışmaktayım. on yıldır da otomotiv sektöründe vardiya amiri olarak görev yapmaktayım. Tepe Savunma ve Güvenliğe başladığımdan beri otomotiv sektöründeyim. iki yılı normal personel olarak çalıştım. sekiz yılı da vardiya amiri olarak görev yapmaktayım. Tepe Savunma ve Güvenlik benim için aile ortamı ifade ediyor. Yani şöyle anlatayım. Proje sonlandığında başka bir yerde çalışmaya devam edeceğimden eminim. Uzun süredir beraber çalıştığımız için. iki bin on iki senesinde bir yangın olayıyla karşılaştık. Gece vardiyasıydı. Kabloların tutuşmasıyla başlayan bir yangındı. Aslında olayın daha da büyümesini engelledik orada Tepe Savunma ve Güvenlik ekibi olarak. Aldığımız düzenli yangın eğitimlerimiz vardı. Onun çok büyük faydası oldu. Yetkililere haber verdik ve itfaiye ile birlikte ortak çalışmamız da oldu. Bu şekilde yangın büyümeden önledik. Zaten belli bir eğitimi var. O eğitimi almak zorundalar. Onun dışında çalışacağı şirketi önceden belirlemeleri gerekiyor. Tepe Savunma ve Güvenlik'ten eğitim alırsanız başlangıçta herhangi bir projesinde devam edebilirsiniz. Bir sene çalıştım, öbür sene ne olacak düşüncesine kapılmazsınız. Çünkü çok fazla projesi var ve devam ediyor. Sürekli devam ediyor. Tepe Akademi diye bir uygulamamız var. Bu uygulamadan düzenli olarak eğitim alıyoruz. Yüz yüze eğitimlerimiz var. Onun dışında online eğitimleri alıyoruz. Tepe Savunma ve Güvenlik, eğer kariyer yapmak istiyorsanız bu konuda çok iyi bir firma. Eğitimleri çok üst düzeyde, sizin yeteneklerinize göre eğitimlerini veriyorlar. Kariyerinde ilerlemek isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Şu anda otomotiv sektöründe vardiya amiri olarak görev yapmaktan memnunum. Ama görev verilirse layıkıyla yapmaya da hazırım. İşimizin güzel yanı insanlara yardım etmek. Bu insana mutluluk hissi veriyor. İnsanlara yardım etmek çok güzel bir şey. Özellikle otomotiv sektöründe çalıştığımız için aldığımız sorumluluk çok fazla. Ee, zor yanı da bu diyebiliriz.